Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden birlikteyiz. Arkadaşlar ben bir arkadaşımdan bir oyun duydum. Lipton Akıllı Çay Bardağı. Bu oyunu çok merak ettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar ismimizi oyun cehennemi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bulunduğum şehir Samsun. Arkadaşlar gördük. İmza atıyoruz ve oyunu devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklenmesini bekliyoruz. Biraz sesini açalım arkadaşlar, siz de duyun. Ya arkadaşlar bu oyun Facebook'tan oynanıyor genellikle. Normal oyun skor gibi duyduğum oyun skorda da falan olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %96 ve arkadaşlar doldu. Arkadaşlar buraya geçelim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar tuttuğum şeyi kayık olsun. Bakalım kayığı bulabilecek mi arkadaşlar? Alet mi araç mı? Evet arkadaşlar. Kayık bir araç. Arkadaşlar kayığın dört köşesi mi vardır? Yoktur. Hayır. Deliği var mı? İlgisi yok arkadaşlar. İlgisi yok arkadaşlar. Arkadaşlar 20 soru soruyorum. Ses çıkartır mı arkadaşlar kayık? Çıkartmaz. İlgisi yok. Su sesi o. Kayık açıp kapatılan bir şey midir? Hayır. Sapı vardır arkadaşlar.
Normal bir evde ilgisi yok arkadaşlar. Kayığın evde bulunma gibi bir ihtimali yok. Yıkanır mı? Yıkanır mı? Hayır diyelim. Belki yıkanır yani. Nadiren mi? Tabii ki de gerekir. Evet arkadaşlar, gerekir kayığı kullanmak için. Tehlikeli arkadaşlar, kayıktan düşebiliriz. Evet. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Evet, tahtadan yapılmıştır. Arkadaşlar bu bir şeyden korunmamızı sağlamaz galiba. Tabii ki de. Tabii ki de kullanırız arkadaşlar. Geldik 17. soruya arkadaşlar. Evet, tutmamız gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar kayık metalden yapılır mı bilmiyorum ama genellikle diyorum arkadaşlar. İçine konulur arkadaşlar. Son soru. Yanabilir mi? Yanabilir. Evet arkadaşlar. Son soruyu da bakalım bilebilecek mi? Gitar yanlış bildi arkadaşlar. Akıllı çay bardağıymış. Hayır. Gitar çok saçma bir şey bence. Arkadaşlar ikinci bir şans verelim bu seferlik.
Hayır. Arkadaşlar olabilirdi ama kokusu ilgisi yok. Hayır. Hayır. Bakkalla ilgisi yok. Bakalım bulabilecek mi arkadaşlar? Mandalina arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar hakikaten akıllı çay bardağı diye koymuşlar ama gayet de salak çıktı arkadaşlar.